Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ekrem Kesici, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size gündemdeki bir isimden bahsedeceğim. Haberi yedi yirmi dört kültür sanat nokta com'dan aldım. Başlık şu şekilde: Atilla Mayda vefat etti. Atilla Mayda kimdir? Videoya başlamadan önce size bir şey anlatmak istiyorum. Önceki akşam eşimle muhabbet ederken eşim konuşmanın bir bölümüne şaşırarak eşim aynen şöyle söyledi: Hayda Atilla Mayda. Evet, hepiniz duymuşsunuzdur tahmin ediyorum bu tekerlemeyi. Bazen bir şeyler insanlara malum olabiliyor. Bizim de konuşmamızda bahsi geçen kişi Atilla Mayda bugün vefat etmiş. Dün kendisini andık. Bugün vefat etmiş. Peki Atilla Mayda kimdi? Niçin bu tekerlemelere konu oldu? Ne iş yapardı? yedi yirmi dört Kültür Sanat bunu haberleştirmiş. Gelin beraber bakalım. Ünlü saz üstadı Atilla Mayda hayatını kaybetti. Uzun süredir tedavi gören sanatçı seksen yaşında vefat etti. Evet, kendisinin gençlik yıllarından bir fotoğrafını ve günümüzdeki bir fotoğrafını görüyoruz. Habere devam edelim. Atilla Mayda vefat etti. seksenli yıllarda T R T Radyo ve Televizyonu'nun belki de en ünlü ismiydi Atilla Mayda. Dillerde tekerleme olarak bile adı dolanırdı o yıllarda denmiş. Bizim bahsettiğimiz tekerleme burada haberleştirilmiş. seksenli yıllarda Atilla Mayda ismi radyodan sıkça ve özel bir anonsla da yapıldığı için daima bilinen ve merak edilen bir kimlikti. Ve Atilla Mayda ifadesiyle sunulan Atilla Mayda dillerde replik bile olmuştu. Hayda Atilla Mayda repliği onunla ilgili akıllara gelen ilgi çekici bir durumdur. Türkiye'nin tanıdığı bir isim olmuş, ismi döneminin komedyenlerinin repliklerinde ve halkın dilinde şaşırma ifadesi olarak dolaşmıştı. T R T'nin ünlü saz üstadı Atilla Mayda yirmi dört Mart Pazar günü hayata veda etti. bin dokuz yüz otuz altı İzmir Ödemiş doğumlu olan sanatçının ismi T R T'de adeta astrolist takdim eder gibi anons edilirdi. Evet, kısaca hemen kim olduğuna bir bakalım. Atilla Mayda'nın ölümüyle birlikte kim olduğuna dair özellikle genç nesil bilgi almaya çalışıyor. Atilla Mayda kimdir sorusunu internet üzerinden aratan gençler çok da detaylı bilgiye ulaşamıyorlar. T R T bir mesaj paylaşmış. Orada bir kısa özgeçmişi var. Ona beraber bakalım. Hemen şuradan başlıyorum. bin dokuz yüz otuz altı yılında İzmir Ödemiş'te dünyaya gelen Atilla Mayda bin dokuz yüz altmış üçte T R T Ankara Radyosu'ndan ritim sanatçısı olarak çalışmaya başlamıştı. Komşuların radyo dinlemek için birbirlerinin evinde toplandığı radyonun altın çağında Türkiye'deki sayısız eve sazıyla konuk olan Atilla Mayda, sanatıyla olduğu kadar şahsiyetiyle de son derece seçkin bir beyefendiydi. Bir radyo geleneği olarak şef, solistler ve saz sanatçıları dinleyicilere sırayla takdim edilirken Atilla Mayda'nın isminin bir az solist edasıyla en son anons edilmesi tatlı bir adet olmuştu. Bu da sanatçının ismini hafızalara unutulmayacak biçimde kazımıştı. Bir T R T emekçisi olarak hayatını çalıştığı kuruma adayan Atilla Mayda yurt dışında da ülkemizi en iyi şekilde temsil etti. T H M ve T S M müdürlüklerinde geçen uzun yılların ardından iki bin birde emekliye ayrıldı. Bir süredir rahatsız olan Atilla Mayda'nın vefat haberi tüm T R T ailesini derinden üzmüştür.
Büyük ustaya Allah'tan rahmet, sevenlerine ve ailesine sabır diliyoruz. Evet, bu mesaja ben de katılıyorum. E, haberi burada bitirmişler. Ben de videoyu burada sonlandıracağım. Aklımdaki birkaç konuyu aktarmak istiyorum. Ben bazen aklımdaki konuları, bazen de gündeme gelmiş kişileri ve haberleri sizinle video olarak paylaşıyorum. Konuyu araştırıyorum. En kısa bilgiyi veya haberi bulup sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Ben kendim oturup bir makale yazmıyorum. Hazır olan makaleyi buluyorum sizin için. Bunu da seslendiriyorum. Bu video formatı hoşunuza gidiyor mu? Gidiyorsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Beğeni bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek de olabilirsiniz. Yeni gelen videolardan haberdar olursunuz bu şekilde. Evet, şimdilik aktaracaklarım bunlardı. Bu videonun da sonuna geldim. Dediğim gibi videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.